Evet arkadaşlar, buradaki konumuz Bulgar ve Macarlar. Evet, Macar salamı elinde olan bir tane Bulgar çocuğumuz var. Herhalde çok acıkmış. Salamı ağzına atacak mı bir bakalım. Evet, salamı Türk çocuk ağzına attı. Bir anda Hristiyan biri çıktı. Herhalde bu Macar salamı enteresan bir şey. Yiyince bunu farklı bir kimlik haline dönüştürüyor. Türk çocuk bir anda Hristiyan oldu. Değişik bir tipimiz. Evet, şimdi arkadaşlar Bulgar ve Macarlar Avrupa'ya göç ederek asimile olmuşlardır. Yani bu Türk toplulukları din değiştirdikleri için Türklük özelliklerini kaybetmişlerdir. Evet, Bulgar ve Macarlar Avrupa'ya göç etmişler. Bulgar ve Macarlar Avrupa'ya göç ettikten sonra Hristiyanlaşarak Türklük özelliklerini kaybetmişler ve asimile olmuşlardır. Evet. Sorumuza baktığımızda arkadaşlar, Bulgarlar, Macarlar, Göktürkler yukarıdaki Türk kavimlerinden hangileri Hristiyanlığı kabul etmiştir? Bulgarlar, Macarlar, Göktürkler. Göktürkler arkadaşlar Gök Tanrı inancını kabul etmişlerdir. Bulgar ve Macarlar biraz önce söyledik, Avrupa'ya göç ettikten sonra Hristiyanlığı kabul etmişler, Türklük özelliklerini kaybetmişlerdir. Demek ki Hristiyan olmaları milli kimliklerini kaybetmelerine neden olmuştur. Dolayısıyla buradaki cevabımız bir ve iki arkadaşlar. Evet, burada sorumuzu çözdük. Bulgar ve Macarlarla ilgili diğer konumuza başlayalım. Evet.